Shiv, Jagdish evlenmeyi hiçbir zaman istememişti. Ama yine de her iki ailenin de mutlu olabilmesi adına Sanchi ile evlenmeyi kabul etti. Çünkü başından beri biliyordu ki o ve Sanchi birbirlerinden oldukça farklılar. Ama kendini Sanchi'nin düşünce ve yaşam tarzına adapte edebilmek için elinden geleni yaptı, inan bana. Yine de bütün çabalarına rağmen bunu başaramadı ne yazık ki. Shiv, Jagdish'in yalnızca Sanchi'nin kafedeki konuşmalarını duyması bu ayrılığın tek sebebi değil. Buraya gelene kadar daha bir sürü sebep vardı.
Denedi yani. Başka ne denedi peki? Çaba sarf eden tek kişi Sanchi'ydi. Jagdish'in istediği gibi giyinmeye başladı. Kendini onun düşüncelerine alıştırmıştı. En sevdiği yemeği yapmayı bile öğrenmişti. Kendi ağzınla söylemedin mi? Sanchi'nin değişmek için ne kadar uğraştığını, Cesar'da iyi bir gelin olabilmek için ne kadar uğraştığını bilmiyor musun?
Evet Shiv, öyle dedim çünkü Sanchi'nin değiştiğini hissettim. O sırada sen de değiştiğini hissediyordun.
Ne? Ne demek istiyorsun sen şimdi? Aslında hiç değişmediğini mi yani? Yalnızca o sırada değişmiş gibi davrandığını mı söylemek istiyorsun bana?
Değişmiş gibi davranıp davranmadığına dair hiçbir şey bilmiyorum, inan bana. Ama ne zaman onda bir şeylerin değiştiğini hissetsem farklı şeyler oluyor ve bu olanlar da fikrimi bir şekilde tam tersi yönde değiştiriyordu. Tek bir kez değil Shiv, birçok durumda Sanchi'nin bu beraberlik ve aile hakkında bizim zannettiğimiz kadar samimi olmadığını düşünmüştüm.
Neden öyle düşündün?
Bir sürü şey var Shiv. Mesela nişan ve düğünün yapılması planlanan tarihleri rahip belirlememişti. Sanchi kendi istediği tarih olsun diye rahibe bir miktar para vermişti.
Eğer bu anlattıkların gerçekten doğruysa... neden hiç kimseye bir şey söylemedin Anandi?
Sana söylemek istedim Shiv. Ama Sanchi senin için olduğu kadar benim için de çok şey ifade ediyor. Bu yüzden ona bir şans daha vermem gerektiğini düşündüm. Böyle düşününce de ona bunun aramızda kalacağına dair söz verdim.
Anandi, sana bir şey sorabilir miyim? Bana dürüst bir şekilde cevap vereceğinden de hiç şüphem yok. Jagdish için doğru kişi sence kim? Sanchi mi? Ganga mı? Cevap ver Anandi.
Ben bunu başından beri söyledim Shiv. Sanchi, Jagdish ve ailesi için doğru kişi değil ne yazık ki.
Anandi, yaptığımız tartışmayı ve verdiğin cevabı göz önünde bulundurursak eğer, sen daima Jagdish için doğru kişinin Ganga olduğuna inanıyordun. Sanchi değil. Ve dediğine göre Sanchi'nin bu beraberliğe bakış açısı pek samimi değildi. Pedere rüşvet vermesi de senin bu şüphelerini güçlendirmiş oldu. Sanchi'nin Jagdish'i çok sevdiğini düşündün Anandi. Buna rağmen hatasını herkese söylemek yerine bunun hakkında sessiz kaldın. Neden Anandi? Neden böyle yaptın? Ne olmasını bekliyordun ki? Ailemizin itibarının herkesin önünde iki paralık olmasını mı? Yoksa beraberliği sonlandırdığında Sanchi'nin buna dayanamayacak bir noktaya gelmesini mi? Anandi, belki de annem haklı. İsteseydin bu felaketin önüne geçebilirdin. Ama sen istemedin. Sebeplerin yüzünden sessiz kalıp her şeyin paramparça olmasını izledin.
Shiv lütfen.
Anandi?
Sanchi!
Ne
Sanchi!
Neler oluyor?
oldu?
Ne oldu?
Ha? Ne oldu?
Sanchi kendine gel.
Sanchi ne oldu aman tanrım?
Aman tanrım, aman tanrım.
Sanchi'ye ne oldu?
Ah, neler oluyor
Sanchi!
Sanchi!
böyle?
Sanki.
Sanchi!
Sanchi uyan!
Ah Sanchi kızım. Sanchi tanrım aman tanrım. Shiv hemen bir şey yap. Sanchi'ye bir şey olmasın Shiv.
Onu kaldıralım.
Sanchi!
Hadi, hadi!
Ah Shiv.
Arabayı getirin. Hastaneyi ara.
Hadi.
Tamam,
Baba!
Çabuk çabuk.
tamam.
Ah, çabuk kaldıralım onu.
Hadi! Acele edin.
Hadi çabuk hadi Shiv.
Hadi gidiyoruz. Arıyorum. Hadi.
Tanrım Sanchi'yi koru. Ona bir şey olursa ben yaşayamam.
İra sakin ol. Hastaneye geldik.
Baksana yüzü solgunlaşıyor. Ah, Sanchi. Sanchi? Beni, beni duyuyor musun Sanchi canım?
Burada kalın lütfen.
Sanchi. Sanchi.
Lütfen.
O içeri girmeme izin verin doktor, haline baksanıza. Onun yanında olmalıyım doktor.
Üzgünüm bayan. İçeri giremezsiniz.
Bizler elimizden geleni yapacağız. Ona dikkat edin.
İnan buna İra. Doktor bey elinden geleni yapacak.
Hemşire.
Nasıl oldu?
Ah, hemşire. Sanchi bunu neden yaptı? Onun hayatından daha değerli bir şey var mı? Alok, ben onun neyini eksik ettim? Sanchi neden bu kadar zayıf? Ben annelikte başarısız biri mi oldum?
Bu senin hatan değil abla. Neden kendini suçluyorsun ki?
Tanrı'ya güven İra. Tanrı'ya güvenmemiz gerek. Sanchi'ye hiçbir şey olmayacak. O iyileşecek. Merak etme.
Bana ne söylemiştin? Hani Jagdish değişmişti? Madem değişti, Sanchi'nin bu hali ne? Sanchi'nin kendine bu yaptığının tek sorumlusu odur. Anneme çektirdiği bu acı. Yaşadığı bu çöküntünün tek sorumlusu o. Büyük babamın haline bak. Başı her zaman dimdik yürüyen şu adam. Şimdi ise ne kadar da çaresiz görünüyor. Ah babam. Ne kadar da güçsüz. Bütün öfkesini içine atıyor. Bütün bunların tek sorumlusu Jagdish. Aileme yaşatmış olduğu bu acılar yüzünden onu hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Sanchi nasıl oldu?
Efendim şimdi tedaviye başladık. Ama bu olay sizin de açıkça gördüğünüz gibi bir kazadan ibaret değil. Hasta kendi canına kıymaya çalışmış.
Polise haber verdiniz mi?
Doktor, ben Udaipur kaymakamıyım. Polisi bilgilendireceğim ve yasal işlemler başlayacak. Siz lütfen Sanchi ile ilgilenin.
E, tamam.
Şey, Sanchi iyileşecek değil mi?
Tabii ki iyileşecek anne.
Neden içeri girmeme izin vermiyorlar? Sanchi'nin yanına gitmek istiyorum. Onun annesine ihtiyacı vardır. Kim bilir ne haldedir. Bilinci neden hala kapalı? <laughs>
Abla, dirayetli ol. Doktor Sanchi ile ilgileniyor. Tedavi ediyorlar. Her şey düzelecek.
Nasıl oldu? Sanchi nasıl doktor?
Hasta şu an daha iyi. Hayati tehlikeyi atlattı. Dikişleri tamamlandı ama yaranın iyileşmesi biraz zaman alacak.
Çok mu derin yarası?
Çok derin değil. Ama çok fazla kan kaybetmiş. Neyse ki bileğini hemen sarmışsınız. Yoksa daha da çok kan kaybederdi. Bu da hastanın durumunu kötüleştirirdi.
Kızımı görebilir miyim doktor?
Hayır, şimdi olmaz. Önce onu odaya alalım. Bilinci açılsın, sonra görürsünüz.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sevgili ailenle görüşmeni tamamladın mı? Sende hiç vicdan yok mu Anandi? Sanchi için endişelenmiyorsun bile. Sana geçen gün açıkça söylemiştim. Ya bizim ailemizin bir ferdi olarak kalırsın ya da Çetsar'dakilere dönersin. Ama sen hala beni umursamayıp onlarla görüşmeye devam ediyorsun değil mi?
Kendinden utanmalısın.
Anne, senin sözünü çiğnemek.
Benim kızım kendini öldürmeye çalıştı ve sen hala buna sebep olan insanlarla görüşmeye devam ediyorsun. Bu şekilde davranarak ne yapmaya çalışıyorsun Anandi? Ne yapıyorsun? İyi niyetli ve anlayışlı olarak düşündüğüm kişi kalpsizin teki çıktı. Her şeyin bir sınırı var. Sen ne cüretle beni umursamayıp onlarla görüşmeye devam edersin Anandi?
Sen neler söylüyorsun abla? Bu yaşananların iki aile arasında husumete yol açtığının ben de farkındayım ama neden bir anneyle kızının aralarındaki bağı koparmalarını istiyorsun? Eğer biz kızımız için endişeleniyorsak, Sumitra'nın da Anandi'yi aramasında yanlış olan şey ne abla? Bir anne olarak kızın için endişelenmenin ne demek olduğunu anlayabilirsin. O aile de kızlarının nasıl olduğunu bilmek ister.
Affedersiniz, hastanın bilinci yerine geldi. Onu odasına aldık. İsterseniz kendisini görebilirsiniz.
Ağlama canım. Lütfen ağlama kızım, lütfen. Gözlerinden yaşlar dökülmesin.
Yaşamak istemiyorum büyük baba. Beni bırakın öleyim.
Sen delirdin mi? Kimin için hayatından vazgeçiyorsun? Bunun sebebi seni yalnızca tek bir defa bile umursamamış olan o hain mi? Baksana neler söylüyor.
Alok, biraz hava al, hadi. Sanchi kızım, ne oldu? Bir hata mı ettik? Üzdük mü seni? O zaman canım bize neden böylesine korkunç bir ceza vermek istedin? Hiç düşünmedin mi? Sana bir şey olsa büyük baban ne yapar?
Bak annene. Kendi haline bak. Bu yaptığın onu tepeden tırnağa acıya boğdu. Ya sana bir şey olsaydı? Alok öfkeyle öyle dedi. Aslında kızgın değil. O çok korktu. Seni kaybetmekten. Senin bu halinden çok korktu.
Sırf Alok abim değil Sanchi. Hepimiz çok korktuk. Böyle korkunç bir şeyi nasıl yaparsın? Aileni bir kez olsun düşünmedin mi?
Ne yapabilirdim yenge? Hayatımın aşkını kaybedince ölmekten başka çarem kalmamıştı benim.
Sanchi, bizi hiç mi sevmiyorsun sen? Annem, babam, büyük babam, yengem, Sanchi hepimiz perişan olduk. Bunu nasıl yaparsın?
Baksana. Jagdish beni görmeye gelince ne dedi? Tepkisi ne oldu? Durumumu gördüğü zaman üzülmedi mi? Benimle ilgili hiçbir şey sormadı mı? Söyle bana lütfen. Jagdish ne dedi?
Bu olanlar hakkında hiç kimseye bir şey söylemedik.
Söyleyin o zaman. En azından Jagdish'e onu kendi canımdan bile çok sevdiğimi, kendimi onun için öldürebileceğimi söyleyin. Sevgimi küçümsemekle ne kadar büyük bir hata yaptığını fark edip Jagdish bana geri dönecek. Lütfen, lütfen Jagdish'e haber verin. Lütfen abi. Lütfen. Büyük baba, büyük baba, Jagdish'i sen arasana. Hadi şimdi ara hadi. Duyar duymaz koşa koşa gelecek ve her şey yoluna girecek büyük baba. Lütfen ona haber ver. İnan bana büyük baba, her şey yoluna girecek. Lütfen Jagdish'i ara büyük baba.
Tamam, tamam. Tamam, telefon edeceğim, tamam. Öncelikle sen kendine dikkat etmelisin. Şimdi biraz dinlen. Ben onu arayacağım. O, onunla konuşacağım. Herkesle konuşacağım.
Bu olanları anneme anlattığımı onlara nasıl söylerim? Jagu da olanları şimdiye kadar duymuştur.
Affedersiniz. Hastamızı bırakalım da biraz dinlensin. Aranızdan yalnızca biri onun yanında kalabilir. Teşekkür ederim.
Kesariya Balamu Avo.